Ulu Önder atadık. ben sporcunun zeki, çevik ve alaklısını severim cümlesinin yanında. Ben bunu defalarca kullandım. Bunun dışında kalanların ahlaksız olabileceği diye bir cümle yok. Bütün unsurlarıyla beraber ahlaklı olmalıyız. <laughs> Bizim aylardır devletin kurumlarıyla beraber çalıştığımız, ve yıllardır kulüplerimizi yönetenler, sporun duayenlerinin dile götürdüğü ve Türk futbolunun yozlaşmasına sebep açtığı nedenleri sırasıyla söylediler. Bir atasözüyle başlamak istiyorum. Silah çıktı, mertlik bozuldu diye meşhur bir atasözümüz var. Yıllardır dile götürülen bahis çıktıktan sonra da Türk Futbolu'nda yozlaşmanın, ahlaksızlığın boyutunu yıllarca tartıştık. Biz de kurumlarımızla beraber önce federasyon olarak kendi bahçemizden başlayarak yola çıktık ve bugün sizlere Türk Futbolu'nun gerçekten değişime ihtiyacı olduğu ahlaklı düzeni sağlamak için bazı öneriler vereceğim. <laughs> Yaptığımız çalışma içerisinde futbolun hem gözbebeği olan hem de sancılı karnı olan kendi içimizde hakem camiasıyla başladık temiz ve alakalı tutulma. Devlet bilimlerinden almış olduğumuz veriler ve profesyonel arkadaşlarımızın çalışması neticesinde profesyonel liglerde görev yapan 571 aktif hakemin 371'inin bahis hesabı olduğu bahis olanları kötü gözle bakmayalım. Maç seyretmek için de abone olabiliyorlar. Ama bunların içerisinde 371 bahis hesabı olan hakem arkadaşlarımızın aktif olarak 152'sinin bahis oynadığı. Üst klasman hakem 7, üst klasman yardımcı hakem 15, klasman hakem 36, Klasman yardımcı hakem 94. Bunların içinde toplam 10 hakemin 10 binin üzerinde bahis oynadığı, bir hakemin tek başına 18.227 kez oynadığı, 42 hakemin ayrı ayrı binin üzerinde futbol müsabakasında bahis oynadığı, bazı hakemlerin ise tek bir seferlik maç oynadı. tespit edilmişti. Biz bugünden itibaren başlayıp disiplin kurulumuz gerekli işlemleri bugünden itibaren başlatıp kısa süre içerisinde disiplin kuruluna sevk edip bizim talimatlarımıza göre gerekli cezaları alacaklar. 6222 sayılı yasaya göre de 5 yıllık bir sınırlama var. Bizim talimatlarımıza göre de 5 yıllık zaman aşımı süresi var. Bizim baz aldığımız 5 yıllık süre içerisinde bu saydığım rakamlar o sürenin içerisine giren rakamlar. Elbette ki konuşmamın başında da söyledim. Biz seçildiğimiz günden beri yönetim kulu arkadaşlarımızla beraber insanlarla iyi geçinip de koltuklarda uzun süre kalalım diye bir derdimiz yok. Türk futbolunu layık olduğu yere taşımak için içinde ne pislik varsa onu temizlemek görevimiz. Cenab-ı Allah müsaade ettiği süre içerisinde de bunları yapacağız. Ama konuşmamın başında da söyledim bu bütün futbol ailesinin bütün fertleriyle yapacağımız bir mücadele eğer temiz, ahlaklı bir Türk futbolu istiyorsak. Şimdi ben buradan yüzde kulüplerimize çağrıda bulunuyorum. Biz nerede e, başladık ama ben dahil, yönetim kurulu arkadaşlarım da dahil bütün unsurlarıyla beraber yine bu çalışmayı yaptığımız devlet ilgili devlet kurumlarıyla kendimizi de çekediyoruz. Bunun da sonuçlarını yakın zamanda kamuoyuyla paylaşırız. Bunun dışında kalan Türk Dolu ailesiyle de ilgili aynı çalışmalarımız devam ediyor. Ama bizim arzu ettiğimiz, biz nasıl federasyon olarak kendi kabuğumuzun önünü temizliyorsak futbol ailesine düşen görev de bence bu güzide kulüplerimizin değerli başkanları kendileriyle başlayıp yönetim kurulları ve bütün unsurlarıyla futbolcular da dahil kendilerini çek edip, kendi kamuoyuyla paylaşmaları futbolu adına daha elzem olacaktır. Aksi durumda biz çalışmalarımızı aynı şekilde yüzde devlet kurumlarımızla beraber yapıyoruz. Kamuoyuyla paylaşacağız. Bu çalışmamızın ben hem VİFA'yla hem ile da paylaştım. Talimatlar onlarda da açık. Tabii üzgün olduğumuz bir konu var talimatların açık olmasına rağmen hakem arkadaşların kendi adlarına hesap açıp bahis oynaması bizleri de üzmüştür. Ama kalan sahalar bizimdir felsefesiyle zaten hakem yetiştirme konusunda bizim çalışmalarımız vardı. Ama yetkili kurullarımızdan o çalışmaları daha çok hızlandırıp 81 yılda kurslar açıp daha önce protokolünü hazırladığımız Yettepe Üniversitesi'nde özel bölüm açılacak. O kurslardan gelen arkadaşlarımızı da üniversitede kapsamlı bir eğitimden geçirdikten sonra Türk hakemliğine kazandıracağız. Bu çalışmanın meşakkatli bir yol olduğunu ama gençlerimize Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayacağımız az günler kala, iyi nesiller, ahlaklı nesiller bırakmak için hep beraber mücadele etmeliyiz. Ve evet yetişecek olan geç hakem arkadaşlarımızın kasti değil, insani atalarında, buradan kulüp başkanlarımızdan ve yöneticilerinden onlara destek olmalarını, bu çalışmayı el birliğiyle hayata geçirirsek, güzel yarınların bizi beklediğini, bizim inancımız tam, ama onların da desteğiyle beraber özlediğimiz hükümet polunu özlenen yere taşıyacağımıza inanıyorum. Yapacağımız açıklama bundan ibaretti. Arkadaşlar soru talebi geldi. Arkadaşlar söyledi. Burada sorulacak olan bir soru verilecek olan bir cevap yok. Bu kamuoyuna yeter. Bizler titizlikle bu konunun üzerinde duracağımızı ve futbol ailesiyle de beraber bu sorunun üstesinden geleceğimize inancımız tamdır. Herkesin desteğini bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.